Mete abi hoş geldin. Seni burada yeniden görmek çok güzel oldu. Burada zaten biliyorsun ya müthiş bir kalabalık var. E, Solana ekosistemi zaten Türkiye'de çok aktif. Üst üste üçüncü yıldır da burada etkinliklerini düzenliyorlar. E, sen Solana'nın buradaki aktifliği üzerinden ne düşünüyorsun? E, Türkiye'de zaten müthiş bir community var. Solana da bundan yararlanıyor. Senin fikirlerin nelerdir?
Sevgili Sinan Can, seni de görmek çok güzel bu arada Coinzonia ekibiyle beraber. Şimdi doğru söylemek gerekirse şu anda hali hazırda hani pazarın durumu tabii ki herkesin gözünün önünde ama aktif ağ olarak bakıldığında şu anda piyasada aktif bir şeyler yapmak isteyen, e, özellikle hem developer bazında hem de aynı zamanda yatırımcı bazında bir şey yapmaya çalışan üç dört tane ağ kaldı maalesef. E, diğer ağlar maalesef ki e, en büyük problemleri yeni projeler bulamamaları, yeni projeleri işlerine e, entegre edememeleri, entegre edememelerinden kaynaklı olarak da e, süreç yönetimi maalesef ki çok rahat olmuyor. Fakat tabii ki Solana o anlamda üç senedir işte Türkiye'de etkinlik yapıyor. Bunun yanında yurt dışı farklı noktalarda yapıyor. İşte Ethereum gibi e, güzel işler yapmaya çalışıyor. Ethereum biliyorsun çeşitli ülkelerde yapılan aksiyonları var. Solana da o tarz bir efsane olmak peşinde. Yani Solana şu anda yükselen hype'ın en güzel değerlerinden bir tanesi. Tabii ki o biliyorsun meme coin furyasında da en büyük aktördü. E, onun arkasından farklı ağlar da geliyor. Şimdi ismini zikretmek çok doğru olmaz ama e, bu ağlar da çok e, anlamlı bir şekilde yoluna devam eden ağlar var. Fakat hani bakıldığı takdirde de aslında hem topluluğa destek veren hem Türk dünyadaki ve Türkiye'deki sürecin yanında olan her türlü ağ burada kazanacaktır. Çünkü üzgünüm ki iki bin yirmi boğasındaki gibi hiçbir şey olmayacak. Bu iki bin yirmi beş iki bin altı süreçlerinde. İnşallah olur ama beni yanıltır. E, fakat ayakta durabilen, ayakta kalabilen, her zaman için desteğini esirgemeyen ağlar her zaman için gönlümüzün başımızın üzerine. Öyle de olacağını ümit ediyorum. Solana e, bir Ethereum gibi gerçek bir dev olma yolunda ilerliyor. E, umuyorum ki diğer ağlara da, diğer projelere de bir örnek olur ve bu süreçte yollarına devam ederler.
I want you to high five the people right next to you, all right? You guys, these are your best friends for the next two days. This is a family show.